Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oda turu yapacağız. YouTube'da yorumlarda yok ama Google Plus'ta bayağı bir istek geldi. İşte o yüzden söyleyeyim dedim. Yapayım dedim. Odamı görmeyi neden istiyorsanız artık. Yoksa siz casus musunuz? Ha? Falan şaka yapıyorum tabii ki de. Her neyse başlayalım. Bu arada yorumlarda biri yazmış kız mısın erkek mi diye. Kızım. Yani ses tonum iPad'in hoparlörlerinden dolayı erkek gibi çıkabilir. Ama siz aldanmayın. Hem hangi erkek pony sever ki? Hangi çatlak erkek pony sevebilir ki? Garip. Her neyse. Bu arada başlayalım. İşte şurada kutu var. Merak edenler için. Dur şöyle kendime yer hazırlayayım. İşte böyle. Açalım. İşte böyle araba var, yatak var, bu var, o var. Yani uzun lafın kısası arayacağınız her şey sadece bu kutuda. Bu kutu 560 bin liraya. Sadece Etiler'den mağazalarında. Şaka yapıyorum tabii ki, satışta değil. Karate malzemeleri, dur ters çevirerek. Karate malzemeleri, eskiden karateye gidiyordum. Sataşanı parçalarım lan. Kaba olduysa affola. Size kıyar mıyım ben hiç? Siz benim değerli, akıllı, zeki, yetenekli kankalarımsınız. Size nasıl kıyayım? İşte Honey Race'in kanatı çok güzel. Ondan sonra bu var, bu var, o var. Böyle minik ayrıntıları da atmışım direkt. Ah benim kafam. Sonra video çekmek gerekince 3 saat arayacağım. Ben biliyorum kendimi yani. 3 saat arayacağım. O sırada iPad'in açık kalması gerekiyor. Şarjı bitecek. Açık kalması gerekiyor yoksa kaydetmiyor işte. Böyle bayağı bir şey var. Ondan sonra bu benim arabam. Bu epeydir var. Benzinciden mi ne almıştık? Koltuğu gidik. Rahatça kırılmış. O yüzden rahatça pony koyabiliyorum. Neyse ki küçükken kırmışım. Hani işte bu babamın verdiği ofisteki araba çok tatlı. O yüzden aldım. Videolarda da işe yarabilir. İşe yarabilir dedim. Yarayabilir diyecektim ben. Ondan sonra şurası. Ayağımla alıyorum. İki elimle de iPad tuttuğum için. Ondan sonra işte buradan böyle cici bici. İşte o pony geldi ya, şu cupcake, Mrs. Cupcake miydi neydi? İşte o bundan çıktı. Bunu keserdim ama kesmem. Çünkü yani şu kısmı keserdim. Ama kesmedim çünkü videolarda işe yarayabilir diye. Yoksa koleksiyonuma eklerdim cupcake'i. Her neyse yeni fark ettim bunun kulağı yok. Kulağı neden yok ve yok. Sen nasıl duyuyorsun bacım? Cevap vermedi, duymuyor çünkü.
Tabi kulağı olmayan sağır bir poniye nasıl duyuyorsun bacım diye sormak da biraz aptalca yani. Koyalım şuna. Şimdi neredeydi? Şimdi şurada oyuncak ev var. Bu kutuda ne olduğunu merak edenler varsa 1 milyon lira var. Şaka yapıyorum tabii ki. Bir dakika. Harbi içinde ne olduğunu unuttum. Ben de bakacağım. İçinde ne var? Bir de gerçekten 1 milyon lira çıkıyormuş valla. 1 milyon lira çıkıyormuş böyle. O parayla kaç pony alınır? Kim bilir. Ve içinde hiçbir şey yok. Öf ya, biz de umutlandık 1 milyon lira falan. Yok artık, ne yapacağız? Koyalım şunu şöyle. Biliyorum yerine koymadım ama şuraya koymam şu anda imkansız. Mr. Duck. Bak bak. Orada Pinkie Pie'nin helikopteri falan filan falan böyle. İşte güzel bir cici bir oda görüşürüz. İşte çekim masam. Burada çekim yapıyorum. Bembeyaz pırıl pırıl. Orada da işte kutu var. Yalnız fark ettim Yamsoda diyorum. Snowdrop'la aynı masam var. Snowdrop da aynı masadan var. Onun da oda tanıtımını izledim. Biraz da özendim diyebiliriz. Yani tanıtmak için. Masaya özenmedim çünkü aynısı bende var. Neden özeneyim? Her neyse. Burada cam var. Ondan sonra burada yatak var. Burada halı var. Burada duvar var. Ondan sonra şu benim sandalyem kırıldı. Oyuncak evim. Ondan sonra işte dolabım. Ondan sonra burada da birkaç dekorasyon oyuncak falan var. Dur ışığı açayım. Şöyle hızlıca. Şurada poster var. Yalnız sesim kötü çıkıyorsa affola. Evet çünkü ses gitti. Hastayız. Maalesef. O yüzden videolar da gelmiyor. İşte bu yatak. Bunları ben diktim. Bazen tatlı şey görünce kafayı yiyorum. Kusuruma bakmayın. Şu ışığı kapayalım. Çevreci olalım. Aslında güneş var. Ben genelde ışık yakmam güneş varken. Ama işte şimdi kamera iyi olsun diye. Güneş varken ben ışık asla yakmam. Neden? Çünkü çevreye zararlı. Çevreci gücü. Dün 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 dün. Aslan. Allah çarpmış, peygamber tekmelemiş. Bu ne? Hala anlayamadım. Ne olduğunu çözerseniz lütfen yorumlarda yazın. Aa bakın, Orkun Işıtmak'ın çizdiği tek tekerlekli bisiklete giden borazan çalan maymun ama bikinisi yok. O videoyu izlediyseniz dediğimi anlarsınız. Yılan. Böyle. Burada minişler var. Burada çantam var. Burada bir şeyler var. Ondan sonra burada güzellik malzemeleri var da bunlar dudağım çatlıyor diye. Bunlar da custom yapmak için, yoksa ben öyle makyaj işinde değilim. Bir de cupcake, cute cupcake ne işte kanal çıktı. Onun için arkadaşlar sürüyor, ben kameramanım. Benim öyle makyaj işim olmaz. Bu da eskiden ışık yakıyordu. Ondan sonra dönüyordu falan, mis gibiydi. Şuralar ışıklıydı, sonra bozuldu falan. Bu da çöp çetesi kamyonu. Çöp çetesi. Her neyse, bu benim çalışma masam. Burada gördüğünüz kadarıyla sandalye. Oturalım. Burada taraklar. Ondan sonra ben şey yapıyorum, koleksiyon yapıyorum. Hani pony paketinden, oyuncak paketinden çıkan ponileri topluyorum. Fluttershy var. Işıklı Rarity. Pinkie Pie. Princess Cadance düğün. Allah kaplumbağam öldü. Bu benim silgim. Bu tarak. Cindy bebeğinden çıkan tarak. Cindy ile işim olmaz ama tarakları lazım oluyor. Equestria Girls tarağı. Rarity ve Rainbow Dash var. Bunları da İngiltere'den aldım. Bunlar İngiltere'den, Türkiye'de bulamazsınız. Rozet.
Kapatayım. Şunları koyayım. Bu benim flüt çalan meleğim. Ne kadar tatlı. Bu da yine pony. Flüt çalan melek. Her neyse. Bu benim pony şeyim işte. Kuşlar. Prenses Cadence'ın düğün bilmem nesinden çıktı. Oraya koyayım dedim. Bunu da kendim yaptım. Görebilirsiniz. Applejack hayranıyım. Aslında ben böyle daha heyecanlı şımardım da şimdi sesim gidik. Üstelik sabahın körü başkaları uyuyor falan. Bu da işte böyle sulu bir şey. Ondan sonra Fluttershy'den çıkan takma saç. iPad'de çekiyorum, çok kötü olursa görüntü affolalım. Bu yine Prenses Cadence'dan çıkan tarak. Bu da bilmem nesi. Şunu çok seviyorum. Bebekliğimden beri var. İzlemeyi çok seviyorum. Böyle çalkalıyorsunuz. Dönüyor. Aman tanrım. Aman tanrım dedim. Bu nasıl iş dedim. Aman tanrım. Ama dönüyor abi, dönüyor. Nasıl dönüyor? Aman tanrım. Her neyse. Biraz da şöyle kalemler var işte burada merak edenlere. Para falan sakladığım yok. Bu benim dondurmacım. Jenerasyon 3. Bu benim porselen çaylak takımım. Ponilerle çay partisi vereceğim. Burada birkaç dekorasyon var bu kutuda. Yine pony dekorasyonu. Şunu da kendim yaptım. Lego'dan. Yerine koyalım. Kaybolmasın. Yine Prenses Cadence'ın düğün elbisesi ve bir çöp. İşte. Şimdi ponilerimi görmeye hazır olun. Bu Angel. Merhaba, ben Angel. Angel. Kafayı yedi. Burada ponilerim var. Fluttershy, Big Macintosh, Ücü Twilight, Butterscotch, Applejack, Rainbow Dash, Rarity, ondan sonra Mrs. Cupcake, Elizabeth, Sulu Rarity, Pinkie Pie, Pinkie Pie, Twilight Sparkle, erkeği işte Dusk Shine. Ondan sonra bir şey, Honey Raise, ondan Sunset Shimmer, yine Pinkie Pie, Twilight. Bu jenerasyon 3 zaten bununla geldi. Fluttershy büyük, Rarity büyük, Princess Cadence büyük. Yani büyük derken yani büyük pony oyuncağı anlamında. Hadi dinleyelim.
Bugün evleniyorum.
Ne güzel. Umurumda bile değil. Tamam, sana hayırlı evlilikler. Ama bir dakika. Biz Prenses Cadence'a çeyiz almayı unuttuk. Ana, çeyiz almadık kızcağıza ya. Bu da ışık saçıyor böyle. Burada da resimlerim var. Bunu masaya çekince biraz buruştu. İşte şurada kendi diktiğim çantam var. Ödevler falan. Rainbow Dash. Derpy. Luna. Rainbow Rocks. Bunu da İngiltere'den aldım. Türkiye'de bulması zor. Benim İngilizce kanalımın fotoğrafı. Rainbow Dash. Bu benim ilk pony resmim. Bunu da ben çizdim. Bunu da ben çizdim. Şimdi odaya uzaktan bir bakalım. Kapının şuraya gideyim. Abi de Bayan Gıdak var. Merhaba, ben Bayan Gıdak. Bayan Gıdak. Tık tık tık. Abi de Pink Pie'nin helikopteri. İşte odam böyle. Bayağı büyük. Görüşmek üzere.